Selamünaleyküm arkadaşlar. Çantam boş. Şimdi dolduracağım onu. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Bakın kaç haftadan beri meyveler burada duruyor. Ben de yemiyorum. Çünkü bana yasak. Alıyorum böyle yenilsin diye arkadaşlar, yenilmiyor. Sizin evde de öyle mi? Bakın. Çürüdü. Daha yeni gördüm vallahi. Bir tane elma mı alsam yanıma? Nein, çok oluyor ben. Ben de çok yemek aldım yanıma. Şunu atayım. Çöpümüz de dolu. Çöpümüzü hiç görmeyin. Şimdi arkadaşlar ben sabah bayağı bir iş yaptım. Dışarı çıktım, alışveriş yaptım, pırasa aldım marketten. Yürüyüşümü yapmış oldum bu arada. Bulaşıklarımı yıkadım, yemeklerimi hazırladım ve bunları diyalize götüreceğim. Biraz havuç, biraz salata doğradım. Kutuya evet doğrarım, o bacıma selamlar. Ama yanıma yemek kutusu aldığım için yanımda kutu çok oluyor arkadaşlar. Pikniğe gider gibi. O yüzden biraz pırasa yaptım kendime. Şimdi sıcacık, bol limonlu. Biraz havuç, patat, e, havuç salata doğradım. Bir de bir bacım bana şey söylemiş. Emine yanına bu çekirdekli ekmeklerden al. Şöyle dibi çekirdekli. İçerisine kaşar koy ye. Ben de bugün yumurta kaynattım arkadaşlar. Şurada hatta devamı. Bir tane bunu aldım yanıma. Bunu alacağım. Bir de bunu alacağım. Diyalizde çok acıkıyorum. Normal görüyorum. Çünkü ben evde kahvaltı yapmadan gidiyorum. Bir de kan yıkanıyor arkadaşlar. Saatlerimiz on üç kırk beş. Bir saat ileri geri alırsak on iki kırk beş. on beş dakika sonra Taksim gelmesi gerekiyor. Bakalım mı bir? Yok. Daha görünürlerde taksi maksi yok. Neyse cam açık kalsın birazcık. Şurada pırasa yaptım. Bizim evde pırasa sevilmiyor ama ben yaptım, olmadı ben yerim arkadaşlar. İbo bunu sıcak seviyor. Bol limonlu sıcak acı olacak. E, o saat akşam beşte geliyor. Ben yokum. Mecbur böyle yapıp bıraktım. Yerse yer, yemezse kendisine bir şeyler yapar. Bu proteинlerden sabah çok aldım. on tane aldım. Şuraya koydum. Turşusu da burada. Artık gelince kendisi bir şeyler yapıp yesin arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Zaten iki yumurta da burada. Her neyse. Bir de e, dereotlu poğaça yaptım. Bunları diğer videomda gösteremedim. Hemen kapattım. Diyalize gideceğim diye. Bakın çok güzel kıyır kıyır oldular. Sıcacık daha.
İçerisine şey koydum arkadaşlar. Beyaz peynir. Beyaz peynir yapayım. Bu dereotunu iki hafta oluyor arkadaşlar aldım. Buzdolabında duruyordu. Sararacaktı. Bu poğaçayı yapmak için aldım ama bir türlü yapamamıştım. Ve kısmet bugüneymiş. Bugün yaptım. Ben de böyle hazırlandım. Ee, İbo çok seviyor bu poğaçayı arkadaşlar. Böyle kırdım, bir bakayım dedim. İçi pişti mi? Çok güzel oldu. Ellerime sağlık. Ben bunları tam bir saatte mi? Bir buçuk saatte mi ne yaptım arkadaşlar? Alışverişe gittim geldim. Yemek yaptım, poğaça yaptım, bulaşık yıkadım, sağ sol topladım. Videomu da kestim. Şu an hazırlanıyor ve diyaliz saatine kadar yetiştirmeye çalıştım ve bitti. Şimdi bunları çantama hazırlayayım. Yanıma alacağım. Taksim daha yok. İyi. Gelmesin. Çünkü videoyu şeye koydum. Renden yapıyorum. Ondan sonra YouTube'a koyup hochladen yapacağım. Ne olduğunu hiç sormayın. Ömer öğretiyor. Ben yapıyorum arkadaşlar. Sizlere de açıyorum. Sizler de izliyorsunuz. Şu bir parça poğaçamı yiyeyim. Daha kahvaltı yapmadım. İnanın daha hiç hiçbir şey yemedim. Sadece şey arkadaşlar, ilaçlarımı içtim. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele çekmedim sanırsam. Şunların ağzını hiç bağlamak istemiyorum. Orada açamıyorum. Pırasamı da aldım. Güzel. İçerisine yarım limonu sıktım. Of, çok severim pırasayı. Yemin ederim çok seviyorum. Benim İlknur'u, İlknur'um da pırasa sevmez arkadaşlar. Geçen gün ona pırasalı gözleme yaptım. Yerleştiremedim size. Pırasalı gözleme yaptım. Bayıldı. Anne çok güzel oldu. Anne çok güzel oldu. Ben niye pırasa yemiyorum anne diye böyle kendi kendine söylendi. Ye kızım dedim, ben sana söylüyorum. Pırasa güzel. Hele de yemeği. Evet, çok şey alıyorum yanıma arkadaşlar ama diyalizde acıkıyorum. Bilmiyorum niye. Lütfen bana laf söylemeyin. Bunlarla işte geçiştiriyorum. Şekeri bıraktım. Şimdi üç beş tane şeker seçtim kendime şeker sepetinden. Geri bıraktım. Almayacağım dedim. Şeker şekeri de bırakacağım. Hı hı.
Bence pırasada bir şey yok. Havuç salata da öyle. Üf, ne bileyim ne yapacağımı bilmiyorum ya. İki arada bir derede kaldım arkadaşlar. Yemek konusunda. Bakalım hakkında hayırlısı olsun. Gözüm şunda şunda yiyeyim mi? Çok güzel gözüküyor. Yarım bırakmayayım değil mi? Peşimden ağlar. Yani şunların üstüne ben bir şey örtsem mi ya? Bir torba gibi bir şey mi geçirsem? Kurumasın biliyor musunuz mu? Ay niye düşüyorsunuz ya? Kurumasın diye dedim ama kurumaz ya, kalsın böyle daha iyi. Çıtır ve gevrek olmuş olur. Hadi ben bir Taksim'e bakayım geldi mi diye. Bir an önce gideyim.
Polizeiwache von Playmobil. Ein Spiel, so was man zu viert spielen kann.
Bugün taksi erken geldi şükür. İşlerimi de bitirdim. Yemeğimi yaptım. Alelacele hemen kapandım. Ama videoyu editledim. Hmm, YouTube'a koyamadım. Neyse artık diyalizden gelince yapacağım. Yemeğimi yanıma aldım. Şimdi diyalize doğru gidiyoruz. Ne kadar erken gidersem benim için o kadar iyi. Erken bağlanırım ve erken bitip eve gelirim. Akşam yedi, altı buçuk yedi gibi evdeyim. Dört buçuk saat diyaliz yapıyorum. Bakalım bugün kaç litre su var üzerimizde. İçtiğim suya dikkat ediyorum aslında ama bilmiyorum. Yediklerimde de sıvı var, su var. Ödem oluyor, oluyor bir şeyde. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir gün arayla diyalize gidiyorum. Artık yapacak bir şey yok. Sanki bugün rahat oturamadım burada. Dereotlu poğaçaların üzerini örtecektim. Örtmeden çıktım. İnşallah kurumazlar. Geldim. Şimdi diyalize doğru yol alıyoruz. Hadi bakalım bana hayırlı diyalizler. Ne unuttum biliyorsunuz mu arkadaşlar? Şu yan taraflara iğne takıyordum. Maskenin lastiklerini geçiriyordum oraya. İğne takmayı unuttum. Nasıl yapacağım? Şimdi başörtümde iki tane iğne var. Bakın bir yukarıda bir de şu kenarda. Şu yukarıdakini alıp şuraya takacağım.
Hı. Şunu da biraz daha öne getireceğim. Ya da buraya kadar maske gitmez. Bir dakika. Heh, yaptım arkadaşlar. Biraz buraya getirdim. Bunu da buraya taktım çünkü maske takmamız gerekiyor. Durun onu da takayım. Ellerim şimdi boşken tek elle zor oluyor. Hemen onu da takayım. Aman. Heh. Nasıl? Güzel oldu değil mi? Hadi bakalım. Kendi ayaklarımızla gidiyoruz diyalize. Şurada bakın size ne göstereceğim. Akşamları diyalizim bitince burada takside bek-, taksi bekliyorum ben ve burada akvaryum var. Bakın arkadaşlar. Şu da cam temizleyen sanırsam. Annemin evindeyken rahmetli annemde, yani ben kızken de böyle akvaryumumuz vardı. Balıklarımız vardı. Temizliği zor oluyordu. Ben yapmıyordum. Abimgil yapıyordu da ben küçüktüm o zaman, çocuktum. Gel artist yapayım sizi. Gelin gelin. Hoş geldiniz Gurbette Bir Gelinin kanalına. Hoş geldiniz. Hadi arkadaşlar ben gideyim, vakit kaybetmeyeyim. Ne kadar erken gidersem benim için o kadar iyi ve sıra bendeyse eğer hemen diyalizime bağlanayım. Şükür bağlandım. Tansiyonum yüksek. Su fazla getirmedim. iki yedi yüz getirdim su. beş yüz de burada içmeye yazdılar. Bakalım üç litre iki yüz çekecek. İnşallah çektirebilirim. Ben birazcık dinleneceğim arkadaşlar. Evde bayağı yordum kendimi. Çok şükür dört saat otuz dakika bitti. Çok yoruldum. Bakalım taksi var mı? İnşallah vardır. Alo.
Evet, araba benim için geldi. Çok mutluyum. Hiç oturmadan, beklemeden gidiyorum. Çok yoruldum. Çok yorucuydu. Hemen pineyim arkadaşlar ben. Yorucu bir diyalizi bitirdim. Çok şükür. Bugün de bitti. Sıvı fazla götürmedim arkadaşlar. üç litre iki yüz sıvı çektirdim. Ama beş yüz fazla çektirdim. iki kilo altı yüz yedi yüzdü sıvı. Ben fazla çektirdim ki kilomu indirmeye çalışıyorum. Şu an indirebildiğim kadar. Diyalize bağlanırken tansiyonum yüksekti. Şimdi çıkışta yüz oldu tansiyonum. yüz yetmiş mi yüz altmışla mı ne tan-, e, diyalize başladım. Şimdi yüzdü. yüze düştü yani. Ama iyiyim. Sadece yorgunum. Ee, sıvılar üzerimden gittiği için rahatladım. Sabah zor nefes alıp veriyordum. Çünkü birikiyor arkadaşlar. Bir de diyalizde tam olarak çektiremiyorum suyumu. Tam çektiremiyorum. Böyle yavaş yavaş bitecek bakalım. Rabbim hakkımda hayırlısını versin inşallah. Bazı yorumlarınıza dönemiyorum arkadaşlar. Lütfen beni yanlış anlamayın. Biliyorum beni anlıyorsunuz da ama yanlış anlayanlar da var. Bazıları diyor ki işte ben yazdım, neden okumuyorsun, cevap vermiyorsun diye. Arkadaşlar bakamıyorum, yorgun oluyorum, diyalizde oluyorum. Bugün bir arkadaşımız <clears throat> bana çok güzel bir mesaj attı. Hepinizin mesajları güzel, değerli. Buradan o bacıma selamlar, sevgiler. Her zaman yorumlarını görüyorum onun. Sen salih kadınlardansın abla diye güzel bir mesaj bıraktı. Ve ben bu salih kadını hemen bir araştırdım. Yani anlamı evine sadık birisi, evini, eşini, çoluk çocuğunu düşünen. Eğer e, koyabilirsem buraya bir resim paylaşabilirim. Onu S S aldım.
Nedir saliha kadın ya Resulallah? Kocası yüzüne baktığı zaman ondan hoşnutluk duyar. Meşru dairede bir şey istediği zaman yerine getirir. Kendisi evde yokken evine ve namusuna sahip çıkar. Peygamber
Evini düşünen, eşini düşünen, dışarıda gözü olmayan, sürekli evle alakası olan. Yani bunun gibi şu an aklıma bunlar geliyor. Sizler anladınız beni ama o şeyi arkadaşlar, yazıyı paylaşacağım buradan sizinle. Çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için. O bacımın da kalbinden öpüyorum. Allah razı olsun.
Mecbur öyle olacağız. Evleniyoruz, yuva kuruyoruz, çoluk çocuk sahibi oluyoruz. Yuva kurmak kolay değil. Bir de bu zamana taşımak hiç kolay değil. Çoluk çocuğunuz varsa. Çok şükür. Üç tane evladım var. Rabbim tüm isteyenlere versin. Herkese annelik tadını tattırsın. Hak edenlere. Rabbim tattırsın. Annelik, babalık sevgisini, e, tadını tattırsın İnşallah.
Oh, Junge.
Ama şey arkadaşlar, yani ne, ne, ne diyecektim bak şu an şaşırttım. Yani evlilik, bir arada olmak, iyisiyle kötüsüyle. Evet, benim anlatamadıklarımı sizler tamamlayın arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ha, şunu da göstereyim. Ben bugün yumurtalı ekmek yapmıştım ya. Bakın çekebiliyor mu? Evet, yiyemedim bunu ama pırasayı bitirdim. Pırasa bitti arkadaşlar. Bakın hepsini yedim. Ay Allah'ım ya. Neyse, eve gidince yumurtalı ekmeğimi de yiyeceğim.
Bei euch.
Beni buraya kadar izleyip dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Also ich hätte da durchgepasst. Du Dumpfbacke, ey.
Bir başka videoda tekrardan buluşup görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Meine Güte.
Hoşça kalın.
Nedir saliha kadın ya Resulallah? Kocası yüzüne baktığı zaman ondan hoşnutluk duyar. Meşru dairede bir şey istediği zaman yerine getirir. Kendisi evde yokken evine ve namusuna sahip çıkar. Peygamber